Minecraft Evinden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir korku haritası videosuyla karşınızdayım. Yine yanımda taklacı Selim abi var. Hoş geldin abi.
Neredeyim abi ben? Hoş bulduk.
Hoş bulduk veya bekliyordum ya.
<laughs> Hoş bulduk be ya.
Üzüldüm. Veya <laughs> aşağı gidiyordu. Abi şu an neredeyiz biliyor musun? Şu an oynadığımız ikinci korku haritasının birinci bölümünü oynayacağız. Bak ne kadar güzel. Tersten gidiyoruz yani böyle.
Aynen. Aynen. Yalnız şu olay nedir abi? Resource Pack çalışıyorsa kan vardır. Kan. <laughs>
<laughs> Ay komedi ya. Selim abiyle korku haritası serisine devam ediyorum. Twitter'dan bana çok fazla derecede mesaj geldi. Yorumlara da yazdınız. Selim abiyle korku haritası, korku haritası. Ben de şey yazdım en son. Hani link atın. Onu çekeyim çünkü bulamıyordum. Allah'tan bunun birincisini buldum. Ve ben de direkt Selim abi yazdım. O da kırmadı beni. Geldi Selim abi. Hoş geldin abi tekrardan.
Eyvallah kardeşim. Ya ne demek? Her zaman bundan sonra birlikteyiz arkadaşlar.
Birlikteyiz.
Bence ikinci haritaya da 50.000 gelir abi. Çünkü ilki çok güzeldi. Bakalım bu nasıl.
Abi ilkine deli gibi geldi. Buna da güzel bir like gelirse bizi çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Hazır mısın abi?
Aynen.
Dur, başlamadan önce hikaye var.
Abi ben hazırım.
Hikayeyi ben hemen okuyayım. Abi yine bir akıl hastanesine başlıyormuşuz. Akıl hastasısın. Aa, biz hastaymışız abi. <laughs> Diğer hastalar bir ayin yaparak Herobrine isimli bu hastanede yatmış ölü bir akıl hastasının hayaletini çağırmışlar. Çünkü onu çağırırsa da buradan çıkabileceklerini sanıyorlarmış. Fakat işler planladıkları gibi olmamış. Herobrine neredeyse hepsinin beynini yıkayarak kendi tarafına çekti. Direnen herkesi de öldürdü. Sen de direnenlerden birisin. Herobrine'i durdurup hastaneden kaçmalısın. Vay baba, yine Herobrine'den kaçıyoruz.
Ay. Aynen.
Yine şekil.
Aynen. Çok deli olaya gireceğiz. Oha.
Ve geçmiş olsun abi. Evet.
Made by Barış Kapdağı.
Yine Barış yapmış. Buradan Barış izliyorsan çok teşekkürler.
Barış yalnız bak şu kan varsa falan.
Gerçekten güzel.
<laughs> Güzel olur.
<laughs> Aynen. Aa, dur abi, beni yanına almadı bir saniye.
Oha.
Ben sana bir TP atacağım. Çünkü harita tek kişilik olduğu için böyle yerlerde TP atabilirim. Şu an buradan başlattı abi.
Aynen. Oha.
Burası ne Selim abi?
Aynen. Abi çok fena. Yalnız karşıdaki kanı gördün mü?
Yine kan var abi. Bu çocuk kanla alıp veremediğinle yavaşlık vermiş abisi.
Aynen bu çocuk psikopat bence ha.
Bence de öyle abi.
Hem de kuru kafa şeklinde. Baksana bir.
Aa, oha. Harbi dediğin gibi. Abi kesin kitap, yine bir şey arayacağız. Şu ışık olayı bayağı bir gözümü bozdu ha. Yanıp yanıp sönmesi.
London Bridge falling down, falling down, falling down.
<laughs> Al. Şu yukarıdan sanki bir şey gitti abi ha.
<laughs> Hop.
Abi dikkat et. Taklaya gel bir yere.
Taklaya geldi.
Abi. Abi şu an tırsıyorum.
Abi ben de tırsıyorum. Harbiden.
Ve şu an bak telefondan saati göstereceğim. Bir saniye. Şu şeyi bir şu an gösteremem çünkü. Ha tamam, göstereyim. 4.26. Gerçekten gecenin 4.26'sı gençler.
Aynen.
Sanki aklımızı <laughs> kaybettik bu saatte gidip korku haritası çek.
Aynen. <laughs> Biz böyle genelde böyle atmosfere uyalım diye arkadaşlar. Bu saatlerde giriyoruz yani.
Ay, abi aslında Minecraft işte bir tane multiplayer bir korku oyunu varsa onda ya aslında hani çekmemizi istediklerine. Ha, çift facecam'li yapalım ya senin kanalı ya benim kanalı. İstersen seri yapalım bunu. Var mısın böyle korkuyalı?
Oo.
Var mısın?
Abi yazsınlar. Arkadaşlar yazın. Co-op korku oyunu yazın.
Ay çok dehşet olur abi ya.
Vallahi harika olur ya. Bu arada
Aa, sandığı açtım.
anahtara ulaştım.
Aa, süpersin abi. Güvenlik diyor. Allah! Bir şey vurdu abi.
Korktun değil mi? <laughs>
Abi lobi açmadı. Aa gel.
Oha lan.
Astır.
Bu ne oğlum?
Abi vallahi korktum. Ve şu an var ya, korkudan çok da bağıramıyorum. Yani komşulardan <laughs> korkuyorum. Yemin ederim. Gerçekten Herobrine gibisinden komşular basacak eve.
Aynen ya. Abi çok fena. Arkadaşlar. O et buldum.
Süper abi. Başka bir şey?
Başka bir şey yok abi. Bomboş.
Psikolojim bozuldu. Yemin ederim ya. Niye böyle bir şey? Abi gel anahtar.
Oha.
Anahtar. Abi lobinin anahtarı gel. Lobiye geri dönüyoruz. Gel.
Tamam tamam.
Işıkların böyle yanıp sönmesi gözlerimi bozdu ya. Allah. Sen atmıyorsun değil mi?
<laughs>
Doğru söyle.
Korkuttum abi. Hop.
Abi vallahi korkuttun ya.
Oo.
Aa,
Bu ne abi?
buradan şurada bir yerde tuş var mı abi?
Ha açtım abi tamam.
Ha,
<laughs> O kadar psikolojimiz bozuldu ki tuş arıyoruz her yerde.
artık
Aa çıkış var burada.
aynen öyle. Çıkışa mı gitsek? Bence çıkış en sondur. Şimdi biz Herobrine'den kaçıyoruz. Bir onu bir alt etmemiz gerekiyor.
Help me.
Bir üste bakalım mı?
Help me. Help.
Selim abi please.
Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin. Buğra.
Ha şimdi bir geleceğim taklayı göreceksin zaten.
Ç ç ç ç ç iya. Ç ç ç ç ç iya. Neyse geliyorum.
<laughs> Tablayı.
Tamam.
Sanki ayin yapıyoruz bu.
<laughs> Aynen ya.
Abi gel, burada açık bir kapı var. Ha, anahtar.
Lan.
Haşlanmış patates ve el feneri var abi.
El feneri mi? Oha.
Allah!
Ah, elektrikler kesildi.
Lanet olsun, elektrikler kesildi. Baştaki jeneratör. Allah! Bu ne Selim abi?
Oha sese bak. O kafanda bir tane şey var.
Sende de var. Oy! Allah'ını seversen şunu atma.
<laughs>
Biz...
Abi bu ne gözünü seveyim. Burayı açabiliyor muyuz?
Abi tuş arayalım. Bence biz burada yanlışlıkla tıkalı kaldık ha. Ha yok, bizi buraya o attı. Lan zırlamayı kes.
Yok yok. Ya bu ne abi?
Abi yemin ederim psikolojim bozuldu ya gece gece.
Selim abi <laughs> Allah aşkına yapma.
<laughs>
<laughs> Yemin ederim zaten şu tırsarak çekiyor. Ya tırsarak çekme sebebi tepki veremiyorum şu an. Yani gecenin bir saati herkes uyuyor. Oha.
Oha. Ah!
Oy.
Allah cezanı versin. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Abi sen ne yaptın böyle Barış?
Genç.
Gözünü seveyim. Ne yapıyorsun?
Oha. Oy.
Oha.
Selim abi kenara çekil, bence var bir şey gelecek.
Abi. Lan tırs.
Oy. Aa şurası kırılıyor. Abi abi abi. Ay vur onu. Vur Selim abi. Öldür onu. Öldür. Öldür. Öldür.
Oh.
Helalsin. Oy.
Öldürdüm ya.
Gel abi. Abi Allah. Oyun kasıyor arada.
Abi bu ne? Gözünü seveyim. Bu nedir ya?
Abi jeneratörü bulmamız gerek.
Aynen.
Selim abi. Abi gençler biraz video parlaklığını açmam gerekiyor. Oyunda kısmıştım ama ne yapayım?
Abi. Yolu takip et. Yolu takip et abi. Yolu takip et.
Aynen Selim abi.
Gel buraya. Oha bu ne lan? Ana bina.
Çıkış ana jeneratör. Ay. Ay Selim abi, Selim abi öldür.
Dur dur. Ah öldü. Lan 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 lan.
Sen onu elinle al istersen, ben jeneratör arayayım abi. Alabiliyor musun?
Yok. Ah, lan.
Öl.
Abi kaçıyorum.
Kaç abi. Gel bana doğru. Aha.
Ha tamam. Tamam birini öldürdüm.
Birkaç tane mi vardı?
Aynen.
Abi dur o zaman geliyorum yardıma.
Oha. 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 Oha.
Sesini duyuyorum. Dur.
Allah cezanı vermesin. Yalnız burada yemeğin de önemi var ha. Söyleyeyim sana.
Vallahi var da. Oy. Ses.
Dur dur dur. Aha lan.
Tamam.
1,5 kalbim kaldı.
Abi çürük mürük al ye. Ne olur ne olmaz. Vay vallahi şu an yemin ederim tırstım ya. Abi sana bir şey diyeyim mi?
Harbiden.
Bak bir tane korku haritası var. Bak ben onu bir kez çektim gençler. Bu videoda onu isterseniz bir kez daha çekerim abi. Sana bir şey diyeyim mi? Onu bak, onu cidden çift facecam'le yapalım. PT Silent Hills oyunu vardı ya.
Oğlum.
O kaldırıldı galiba diye biliyorum.
Aha.
Minecraft versiyonu var. Hatta bugün şeye attım. Bizim çocuklardan bir tanesi ki bakın dedim en çok korktuğum video. Hani korkmaktan yani başlığa bile çok saçma sapan bir başlık atmışım videonun başlığını abi.
<laughs> Allah Allah.
Düşün. Senle onu bir oynayalım.
<laughs>
Minecraft'tan korkulur mu deme yani. O haritayı adam öyle bir yapmış ki zıpladığımı hatırlıyorum koltuktan ya. Ya psikolojime...
Allah Allah. Kesinlikle oynayalım ya.
<laughs>
Arkadaşlar yazsınlar. Oynamamızı istiyorlarsa beraber.
Aynen abi. Abi biz buraya şimdi nasıl gireceğiz?
Abi
Tuşmuş bir şey görüyor musun?
aynen.
Aa şurada var mı?
Yo. Ha.
Yok. Şunu tuş sandım.
Abi yok burada bir şey. Çıkışa gidelim o zaman. Kaçalım.
Abi çıkışa gidelim bir bakalım.
Aynen.
Yalnız jeneratöre gitmemiz lazım değil mi önce?
Hani belki jeneratör de abi açılmıyor ki. Veya çıkışta bir yerde bir anahtar bir şey bulacağız bence.
Olabilir abi. Oha sesi.
Çıkış. Aa, kilitli burası. Sana bir şey diyeyim mi? Biz içeride kesin anahtar bir şey bulacağız abi.
Aynen abi aynen.
Öyle geleceğiz buraya.
Aynen jeneratör.
Ben şuraya...
Gel gel. Nereye gidiyorsun?
Dur şu kenarlarda abi sandık arıyorum. Bir ihtimal belki vardır. Ya da evin içinde arayacağız abi. Aa dur, buradan bir yere giriliyor.
Aynen. Aa buldum galiba.
Buldun mu? Neredesin abi?
Ha bir dakika. Wooden Sword diyor ya.
Ha yok. Tahta kılıç.
Neyse Allah'tan.
Aa al al şeyden. Bir daha elle öldürmeyiz abi.
Aynen aynen aldım ya.
Süpersin abi.
Şimdi ben çevreyi araştırıyorum Buğra.
Aa, jeneratör buldum.
Buldun mu?
Bastım. Jeneratör B diyor. Acaba kapısı mı açıldı abi? Bakalım mı?
Bakalım abi bakalım. Ben bakayım hatta istiyorsan.
Bak abi ben burada durayım.
Tamam. Ben bakayım abi.
Abi tırsıyorum ya. Bir de yorumlara bakıyorum abi, tam ekran izleyemeyenler beğensin.
<laughs>
<laughs> Haklılar ya.
Aynen. Bu arada henüz bir açılan bir şey yok abi.
Ah bir ses geldi, bir dakika. Şu an var mı?
Yok abi. Şu an ben kapıda bekliyorum.
Dur ben oradan çıktım, bir daha gideceğim. Bir dakika. Veya içeri girip abi sandık arayacağız.
Aynen. Bir bakalım abi.
Bakıyorum bir dakika. Ha, basıyorum yine. Yok bir şey değil mi abi?
Yok yok. Ya belki de muhtemelen senin de gelmen gerekebilir.
O zaman ondan değil bence abi. Biz oraya bir tane şalter bulacağız. Orası şalterle açılacak veya o anahtar dediği şey yine verdi. Tahminim öyle.
Evet.
Evin içinde bir yerde bir tane sandık bulmamız gerek.
Ben odalara bakıyorum o zaman.
Tamam abi, ben de şu alttakilere bakayım. Bu kadar karanlık olması da kötü olmuş ya.
Abi yani korku oyunu yani sonuçta. Korku modu, korku haritası pardon. Mod değil abi o harita.
Tamam. <laughs>
<laughs> Oha.
Abi şu an sandık açmandan bile tırsıyorum, yemin ederim.
Aynen ya.
Ya diyeceksiniz bu kadar tırsak mı ama yani adam tepki veremediğim için şu an benim korkum oyun değil. Korkum ya alt komşumun ya yan komşumun ya da annem <laughs> babam beni bas.
<laughs>
<laughs> Şu an tek korkum onlar.
Burada yok abi. Tamam, bunu anladık. O jeneratörü başka nasıl çalıştırabiliriz ya?
<laughs>
<laughs> Ya, sen de korktun değil mi?
Ödüm koptu ya.
Oralar temiz abi. Lobi. Buradan mı gelmiştik biz? Gelemiyor musun?
Ah.
Kapı, orada tuş vardı. Açılmıyor mu tuş?
Açılmıyor abi.
İstersen TP at. Yani gençler bundan yana bir sorun olmaz çünkü kapı kendi kapandı oraya. Selim abi şey yaptı. Aynen abi.
Aynen aynen. Kapandı abi kapı. Çıkış diyor ya.
Abi yukarıya bir bakalım. Yukarıdaki odalara.
Tamam.
Ya da dışarıda arayacağız abi. Şuradan bizim bir yere girmemiz gerek. Burada bir şey yok. Allah Allah. Bir de yavaşlık vermesi bayağı bir kötü oldu ya. Çok yavaşlattı bizi.
Aynen.
Burada da yok. Burada da yok.
Sen jeneratörü açmış mıydın şeyden?
Abi bastım o B'deki şeye. Yani sadece tuş. Tahta tuş. Allah. Ona bastım o kadar. Yani o da bir şey yapmıyor. Ya kesin dediğim gibi bizim bir sandık bir şey bulmamız gerek.
Aynen, bu karanlıkta nerede bulacağız onu da hiç bilmiyorum.
Aa, dur şurada başka bir yer buldum. Bir dakika. Buraya gelmedim hiç diye hatırlıyorum. Aa dur bir tane daha jeneratör A. Ha, A'ya bastım sonra gidip B'ye mi basacağım? Bir dakika.
Aynı anda basalım abi.
Abi harita tek kişilik. O sanmıyorum. A'ya şimdi bastım.
Hmm.
B'ye gidip iki tarafta da jeneratör var abi. Şimdi B'yi de basalım.
Tamam.
Sen istersen direkt jeneratörün kapısına git yine. Hani vardı ya, açıldı değil mi?
Aa gel, açılmış açılmış gel.
Açıldı. Anladım abi, geliyorum.
Gel abi jeneratöre gel.
Geliyorum abi. Oh.
Abi hadi bakalım. Oğlum çok karanlık lan.
Hazır mısın?
Hazırım.
Dümdüz gidelim gel ya. Her zaman düz gitmek iyidir. Onu şu an uydurdum ama.
<laughs> Bu ne abi?
Abi gittikçe gidiyoruz.
Oh!
Sakin.
Allah.
Abi Herobrine. Abi Herobrine kaç.
Oh!
<laughs> Ne elektrikler geldi.
Oh! Lan.
Ana binanın arka çıkışından çıkmalıyım da. Selim abi çıkabilecek miyiz? Selim abi kaç.
Ah!
Uy. Selim abi kaç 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 kaç.
Allah cezanı vermesin.
Kapı kapanıyorsa kapa.
Abi.
Kapattım. Kapattım.
Ah.
Ayda.
Abi gözünü seveyim. Bu ne ya?
Burası kapalı.
E oradan mı gideceğiz abi?
Yok gitti abi. Rahatız gel. Gel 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 gel.
Tamam devam et abi.
Aa dur kastı oyun.
Oha!
Oyun durdu.
Bende de durdu.
Server kaldırmadı.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Aa, şu an yavaş bir hareket. Ha, tamam geldi abi gel.
Abi devam. Oğlum yapmayın böyle şey.
Gençler.
Belki de kasmayı da onlar ayarladı.
Bilerekten yapmış olabilir abi. Çıkış bakalım açıldı mı?
London Bridge falling down, falling down.
Çıkış açılmadı abi. Hala yapacağımız bir şey.
Ama iki tane çıkış vardı. Bir tane daha vardı. Belki o açıldı. Ha arka kapı işte.
Ha arka kapı.
Tamam gel gel.
Aynen aynen aynen. Burada fake atıyorlar.
Gel gel gel. Abi yalnız güzelmiş ha. Baksana.
Vallahi güzelmiş. Abi bir tane yetimhane var. Ben onu YouTube'a ilk başladığım zaman Burak'la birlikte çekmiştim.
Hı hı.
Korkudan bırakmıştım oyun oynamayı. Yani o zaman çok eskiden korkudan bırakmıştım dedim yani oyunu kaybetmiştik. Oyunu kaybediyorsun ve bunu çekenler iki part çekiyor abi. Böyle bulmaca gibi oyun. Onu seninle oynayabiliriz. Bak onu da oynayabiliriz. Onu abi exit orası diyor, biz buraya girdik.
Aynen. Yok anahtar buldum.
Abi abi.
Oha. Allah.
Abi Herobrine.
Abi abi. Devam devam. Çıkışa gel çıkışa gel. Anahtarı aldım abi ben.
Geldim abi.
Koş. Buğra koş.
Koş. Forrest koş Forrest. Oy. Selim abi arkamda. Selim abi geliyor. Selim abi.
Öldün mü? Lan.
Selim abi sana geliyor.
Lan.
Anahtarı.
Anahtar.
Abi aha geçmiş olsun Selim abi. Selim abi ölüyoruz.
Oha.
Aa, öldüm.
<laughs> Aa,
Oha.
ne oluyor lan?
Abi karanlık bir yere attı beni. Seni.
Abi ben daha ölmedim. Ben daha ölmedim. Oha son.
Vay. Tamam ikincisi daha güzeldi bence. Ama burada sesleri bence mükemmel yapmış.
Aynen. Aynen.
Sence abi?
Bu ses evet ses olayı gayet iyiydi. Yani kaçamadan öldük aslında değil mi? Yani kaçış yok.
Aynen. Kaçış yok abi. Kaçış yok.
Vay.
Aoslama yapan yapmış abi ya. Yani tebrik etmek düşersin.
Aynen. Güzeldi ya. Güzeldi bence güzeldi yani.
Kesinlikle.
Ama ikincisi tabii ki daha iyiydi. Bunun da dediğin gibi sesler muhteşemdi ama.
Yani gerdi ama ya. Bayağı bir gerdi abi ya. Bayağı bir gerdi.
Aynen. <laughs>
Neyse arkadaşlar videomuzun burada <laughs> sonuna gelelim. Daha fazla korku haritası için videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Selim abinin kanalına abone değilseniz şu anda yukarıdaki sağ üst tarafta i butona tıklayarak Oyun Portal kanalına abone olun. Zaten yani sen ona abone olan büyük ihtimal banadır. Bana da olan ona da abonedir. Olmayanlar da varsa mutlaka abone olsunlar. Biz Selim abinin kanalında çok güzel bir seri yapıyoruz. Onun dışında Egg Wars'ta geçen gün çektik. Onu da mutlaka izlemeyi unutmayın. Gelecek videolarda görüşürüz diyorum. Hoşçakalın ve bay bay.